Hard Rock Otel'e geldik. Otelin içinde kumarhane var. Bir içeriği göstereceğim. Çıkacağız. Hard Rock Hotel and Casino. Çok soğuk, inanılmaz soğuk. İçeride görüşmek üzere. Cash out. Ver paramı. Bu kadar. Hadi bak işine.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Günaydın. Bugün 3. günümüzün sabahı ve akşam bir otele gitmiştik. Oradan kumarhaneden vesaire birkaç görüntü paylaştım sizlerle. Sonrasında video pek çekmedim çünkü direkt hemen şeye geçtik, otele. Sabah bir bilgilendirme yaparak başlamak istedim. Hava şu an 16 Fahrenheit, yaklaşık 9, eksi 9 dereceye tekabül ediyor. Burada Hilton Otel'e geldik. Yaklaşık 2 saatlik bir organizasyon var. Ona katılacağız. Tanıtım üzerine. Organizasyondan sonra bir saatlik bir molamız olacak. Sonra Snowmobile kar motorlarıyla beraber yaklaşık 2,5-3 saatlik bir Gezi yapacağız. Saat 8, saat 8.30. Kumarhanede akşam neler yaşandı, neler oldu onlardan biraz bahsedeyim. Ben daha önce hiç kart oyunu vesaire oynamadım. Bilmiyorum. Elimize almışlığımız var kartları ama öyle hiçbir oyunu bilmem. Bildiğim tek oyun kartlarda Uno. Sonrasında işte Okey vesaire 101 gibi oyunlar. Kumar vesaire zaten hiç öyle bir şeyim yoktu şimdiye kadar. Denemek amaçlı gördüğünüz gibi bir 5 dolar attım. Birkaç el sonrasında yaklaşık 13-14 dolar para verdi. Ama o görüntüdeki gibi olmuyor hiçbir zaman. Sizi hırslandırıyor ve fazlasıyla para vermenizi sağlıyor sistem. O yüzden işin özü, kumarda hiçbir şekilde kazanamazsınız. Kumarda tek kazanan bilindiği gibi masadır. Kumarhaneyi işleten patrondur. O yüzden kısa yoldan köşeyi dönerim, kısa yoldan köşeyi döneyim hayalleriyle. Bu kart oyunu olur, başka kumar üzerine oyun olur, daha olur, maç üzerine. Hiç fark etmez. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Ben tamamen bir video çekip bunu göstermek amaçlı katıldım oraya. Onun dışında hiçbir şekilde öyle bir gayem olmadı bu zamana kadar. Kolay kazanılan para çok da kolay gidiyor. O yüzden özellikle genç arkadaşlar hiçbir şekilde böyle şeylere özenmeyin diyorum ve yavaştan toplantıya geçiyorum. Çıktığımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
So this is like the studio room. So you have a pull-out couch and a bed, or you can do a king bed, two queen beds. You always have options. You'll always have, whoops, a little kitchen so that you can cook.
Benim tuttuğum yer daha iyi. Oh yeah.
Adam yine devam ya.
Very cool. Very cool.
And then for you guys, so on this side is the one bedroom, bedroom, pull-out couch, kitchen, living room, all of that
Örnek oda.
Is that connected to other rooms?
stuff. So yeah, so if you needed the two bedroom, it would be this one and that one.
Oh, that's pretty cool.
So even though, as we talked about earlier, like you're not going to spend a lot of time in the hotel, but you
Bura pahalıdır ya. Güzel.
So, what is like the one night price for this room?
can get a hotel.
I just wonder that.
So it just depends. Sometimes this room on our slow season could be like 250. Sometimes during our busy season, it's like 700.
In this season right now, for example.
Right now, I'd say it's about 250.
250 a night.
Yeah.
Okay.
Yeah. And that's for the, I'm sorry. Sorry.
Evet, tekrar sizlerleyim. İçeride görüşme şöyle oldu. Aslında bu görüşme dün planlandı aniden. Bir tane aktivite satan bir ofise gittik, işte bir şeyler yapalım diye satın almak için paket. Orada yüksek bir fiyat çektiler bize. Biz de işte seçenekleri falan konuştuk bilmem ne derken oradan buradan bize şöyle bir teklifte bulundular. Dediler ki yarın Hilton Otel'de size bir tanıtım görüşmesi gibi bir görüşme ayarlayalım. 5 kişi katılın. Ondan sonra 5 kişiye toplamda kar motoruyla tur totalde hepsi 5 kişi içinde Hepsi 50 dolar dedi. Ve üzerine dedi size dedi işte kimisine 7 günlük tatil Hilton'da, herhangi bir yerdeki Hilton'da. Ondan sonra kimisine 85 dolar para tanımlandı, ticket verildi. Kimisine işte kasinoda harcaması için check out verildi. Derken biz de işte sabah 8.30 gibi geldik. Katıldık tanıtıma. Tanıtım da şöyleydi. Bizim devre mülk mantığı demeyeyim de o tarz bir şey. Size belli bir para alıyorlar ve puan veriyorlar. O puanla 10 yıl boyunca her yıl belirli gün kadar verdiğiniz aldığınız pakete göre, para verip aldığınız pakete göre tatil hakkı veriyorlar. Ama başta bayağı bir para alıyorlar. Yaklaşık en az bir 5000 dolar para alıyorlar. Ondan sonra size her yıl işte belirli gün kadar tatil veriyorlar. Bunu tanıttılar bize. Örnek odaları gösterdiler. Ben de çektim işte bir tanesini, iki tanesini. Bu şekildeydi. Bizim tamamen amacımız Lake Tahoe'dan ayrılmadan önce snowmobile yapmaktı. O mantıkla geldik. 5 kişi toplamda 50 dolara. Normalde 2 kişi bir motora biniyor ve 250 dolardı bir motor. Ama biz 5 kişinin binebileceği şekilde 3 tane motor toplamda hepsi 50 dolar aldık. Bu tanıtıma katılarak. Üstüne de ticket, check-out ticket falan vesaire verildi. Onları da harcarız işte. O şekilde karlı olduk yani. Türk mantığını her yerde kullanıyoruz. <laughs> Şimdi Snowmobile'e gitmek için shuttle otobüsünü bekliyoruz. Shuttle'ı bekliyoruz. Hilton Otel'in önünde. Kaskları giydik.
Uzaylı.
Ah, çok soğuk.
One, two, three.
Tur bitti ve geri dönüş başlıyor. Bundan otele geri döneceğiz.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to